Ah. Kolyeyi masana bıraktım baba. Eşyanı da bir zahmet geri yerleştireceksin.
Hallederiz, hallederiz, tamam.
Ya onun için Rıza babayı yormamıza gerek yok. Gençler halleder, öyle değil mi? Ha? Sen rahatına bak baba. Ha bir de Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol Engin, sağ ol, sağ ol.
Mesut, sen de rahatladın artık değil mi? İyisin.
Eh, fena değilim işte.
Oh be, nihayet her şey yerli yerinde.
İstifa yok. Ekip bir arada. Daha ne olsun?
Vallahi öldük öldük dirildik dünden beri.
E baba senin bir diyeceğin yok mu ya?
Var, var.
Şşş, baba konuşuyor.
Uzatmayacağım. Sadece şu kadar. Bir başkasının ekibi olsaydınız, amiriniz, müdürünüz, başınızdaki her kimse, onu çok kıskanırdım. Hadi, hepiniz işinizin başına, hadi bakalım. Ben de şu kahvemi içip odamı yerleştireyim bari. hadi.
Tamam Baba.
Arkadaş bir izin ver sevinelim ya. Bir izin ver arkadaş ya. Bu ne nereden ya?
Döner dönmez işe koştu.
Çekeceğimiz varmış. Ha.
Söylenmeyin, hadi hadi.
Ay arkadaş ya.
İşe. Serseriler.